Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Ölüm yarışının yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız ama arabalar ve biz minnacız, inanılmaz zor olacak. Bu evin içerisinden çıkıp buradan geçip tekrar buraya gelmeye çalışacağız.
Nasıl?
Bu ne lan?
Bu ne?
Memo?
Ne?
Ne oldu lan?
Bende niye böyle gözüküyor bu?
O özel araç abi, özel araç.
<laughs> Aa, YouTube videosu, yeni özel araba geldi.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin? Kredi çeker gene söyler.
Arkadaşlar sistem bildiğiniz gibi ben yani birinci turda herkes tabancayla yarışacak ama en önemli kural araçlar tekrar buraya gelene kadar kimse ateş edemiyor.
Oğlum çok komikmiş.
İkinci turda ise sniperlarla oynayacağız. 3, 2, 1 like at, biz başladık. Tam biz şu ilk tur atarken bir like atarsın.
Let's go oğlum. Çok merak ediyorum şu anda nasıl olacak.
Hocam Memo
Oha
Nereden lan?
farklaştırma.
kanka.
Oha!
Oha, buradan çıkılıyor mu?
Lan bu ne oğlum, düzgün sürsene.
Oğlum bayağı evin içinde araba yarışı oynuyoruz.
Ağzınıza sıçayım.
<laughs>
Bu bir şey ya.
Oğlum ne yaptınız lan, ne yaptınız?
Ne oldu ya? Alo.
Geçtiler hep Memo.
Biz birinciyiz, biz birinciyiz. <laughs>
Lan ben görmüyorum ki bir şey.
Hadi avcı sür oğlum.
Kanka hadi Memo.
Abi taktik ne biliyor musun? Merdivenden yavaş çıkın.
Vuramıyorum da kimseyi arkadaşlar ilk tur bitmediği için. Aha taklattı. Şunu kurtarın lan adamı. Yazık. Düzelmiyor Memo, bas sen.
Tamam tamam, siz kurtarın, siz kurtarın.
Biri kurtarsın lan şu arabayı. Alo.
Bas bas bas. Hocam biz birinciyiz bu arada.
Memo dön dön Memo dön Memo.
Oğlum çok iyi lan burada.
Ben silaha basacağım şimdi birazdan.
Oğlum. Memo arabaya bir şey
Kanka bura niye böyle
Oo.
olursa da kenarlara gireceğiz, pit stop.
uçuyor?
Ya senin süreceğin arabaya.
Tamam.
Puh, Allah kahretsin.
Altımıza girdi. Bak çıkmıyor lan.
Kanka fure evlerine geldim lan.
Daha biz oğlum Soki'yi geçemedik ki. Küçücüğüz oğlum,
Lan bir
Oo ben...
şunlara bak.
sal lan, sal bir sal.
<laughs> Aa!
Ama çok güzel olmuş map.
Map mükemmel. Bu arada olimpiyat yaptı map arkadaşlar, her zamanki gibi yine şovunu yapmış.
Ha burada.
Aha Memo rampa
Lan
Bas bas bas.
rampa.
oğlum bir çıkın altımızdan artık.
Memo vuruyorlar birbirlerini.
Alo.
Memo artık sür şu arabaya.
Kanka çıkmıyor, çıkmıyor.
Hocam biz başlıyoruz.
Hadi. Sizin ben.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Selamun aleyküm.
Hadi oğlum, millet vurdu birbirine, adam kalmadı. Yavaş sürsene dana.
Hocam ben şöyle bir... Aa sıkıyorlar.
Senin süreceğin arabaya sokayım Memo.
Evet.
Ha, tamam iyiyiz iyiyiz.
Hiç çaktırma dur.
Vuramıyorum da kanka, vuramıyorum da, şu tur bitsin artık. Abi silah etabında ne yapacağız? Memo burada. Kim bu şerefsiz?
Ya
Bunun plakasını aldım bunun ben Memo.
Hayır.
tamam.
Dön lan. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Aga burada çok garip araba kullanma.
Hadi yapabiliriz.
Laf ediyorsun da bir tur kullan söyleyeceğim ben.
Avcı dur burada avcı. Dur avcı burada.
<laughs> Kaldı enayiler orada.
Hadi. Aa kaldı. Bombayla çıkarım, bombayla. Aha.
Ha tamam, başladı mı şimdi hadi.
Oğlum. Azıcık nereye git?
Başladı.
Al Lego. Oh.
Kili aldım Memo.
Hop bir de bunlar.
Ananı. Aa öleceğim Memo.
Ego öldük öldük
Memo
Kanka çok
öldük.
öleceğim.
zor ya. Ananı. Düştük aşağı biz.
Boost bastım. Memo burada ölürüm. Memo aşağı. Memo burada ölürüm.
Aa!
Memo burada ölürüm. Aşağı aşağı.
Tamam. Ego şuraya şuraya.
Dur dur dur. Orada burada park et park et park et park et.
<laughs>
Bas <laughs> tamam Memo bas.
Hayır.
Bastım ben bastım.
Selamını. Ulan biri gelse çok havalı olurdu. Çık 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 çık. Var mı burada?
Aha yedi bayağı bir.
Oh, yeşil plakasını aldığımız bu Memo.
Ben birini baydım. Oha.
Yeşilli bu.
Ya geldim geldim.
Canım çok az, canım çok az.
Yakala şunu ne olur. Aa bu ne?
Bir yerde dur, kit basayım ben abi.
Aa nereden çıktı lan o?
Dursana bir yerde.
Ego vur. Helal kardeşim, onu da çek, onu da çek.
Vurdum birine. Aa mermi yok. Mermi yok.
Hayır.
Hadi hadi in. Hadi vur şunu.
Sür sür sür.
Mermi yok. Ya araba vurdum Memo bas.
Helal helal helal. Aa bunu
Gözümün önünde bir de kaldırmaya
Oy ben birini aldım.
patlatmışlar burada.
çalışıyor enayi.
Oğlum neredesiniz lan? Egoist Pati neredesiniz?
Geliyoruz. Memo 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 Memo.
Abi geldik Ego geldik.
Koydum.
Tamam. Tamam.
Hadi oğlum. Ez lan şunları Memo, mermi bitti.
<laughs> Arabaya bin, arabaya bin, vur şunu.
Ölmüyor.
Ego araba patlayacak, vur artık şunu.
Ölmüyor ölmüyor.
Vur vur hadi vur.
Lan arabadan inip ateş etmek yok.
<laughs> Vur.
Şerefsiz.
Aa!
Tamam vurdum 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 tamam.
Ah birini baydım. Git basacağım, dursana be.
Memo.
Miraç neredesin Miraç? Gel delikanlıysan.
Kanka neredesiniz siz?
Memo şunu. Biz çatıdayız kanka.
Aa o arkanızdaki biziz. Geliyoruz, bekleyin.
Memo dur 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 dur.
Sür sür.
Aynen aynen.
Bayağı sıkı lan.
Bir taktik yapacağım. Sen yan koltuğa geç.
Aa!
Yan koltuğa geç.
Bayağı yedim, bayağı yedim.
Sık sık Memo.
Basacağım dur.
Arabadayım. Sonuçta arabadayım Memo.
Evet <laughs> ya.
<laughs>
Arabadayım oğlum.
Gitti Miraç bunlar.
Sür oğlum.
Bin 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 kovalıyor.
Oğlum kaskım yeleğim yok ya.
Bunlar Miraç mıydı?
Siz değil misiniz bunlar Miraç?
Siz değil miydiniz o sıktıklarımız?
Hayır hayır değiliz. Neredesiniz siz kanka?
Memo bas bas, tur geçiyor, tur geçiyor Memo, tur geçiyor.
Biz Tamam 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 bastım.
Ha bu kırmızı misiniz?
Hayır. Oğlum çok vurdum Miro'ya, çok vurdum Miro'ya Memo.
Şu an sıktım arkası. Aa bana vurdu. Bas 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 bas.
Koydum.
Ananı avradını.
Hadi
Memo.
Tamam tamam dur.
aşağı.
Ananı.
Avcı gel avcı gel.
Memo gel bitirmeyelim, gel gel.
Avcı gel avcı gel avcı gel.
Bunu bitirmeyelim Memo.
Hayır bitirme bitirme.
Arka
Bitirme bitirme hayır.
Tekeri patlatayım Memo.
geldi, arka geldi, arka geldi.
Tekeri patlat. Aha.
Ego gir içeri, gir içeri.
Ay patlama tekerini ya avcı gel.
Oy vuruşa bak. <laughs> Oğlum kaldırsana arkadaşını.
Bir yapsak.
Mal.
Ne kask ne yelek var ya.
Çarpıldık Memo. Ananı avradını.
Yok düzelir, düzelir, düzelir.
Ana. Oh! Aa koydum bunu.
Ya.
Go oğlum go.
<laughs> Bize bir gör.
Kanka. Bize bir götten. İneceğim arabadan, vurma lan arabadan değilken.
Sür oğlum.
Tak bunları aldım.
Ego gel gel arabalarını alalım, gel gel arabalarını alalım, gel gel.
Ha gel gel. <laughs> Bozma, ben süreyim ben süreyim gel.
Burak abileri bulsana Burak abileri. Burak abileri bulsana sıçacağım bacaklarına.
Sal bana. Abi şoförlük görme zamanınız geldi.
Aa burada burada onlar burada onlar burada.
Bas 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 bas.
Yok kimse burada, bas.
Basıyorum kanka.
Arka temiz.
Ananı avradını. Ha böyle mi
Karşıda karşıda.
Ya tekerimizi patlattın şerefsiz ya.
oluyor? Memo! Memo!
Dursana be.
Memo! Vur Memo şunu! Arabaya bindirme. Abi Discord çöktü. Fuck! Arkadaşlar bir süre sizle baş başayım. Memo beni duyamayacak.
Bizim araba bulmamız lazım.
Bir dakika, her yerden araba sesi geliyor. Nerede bunlar? Aha. Oğlum arkadaşlar şimdi bina kocaman olduğu için.
Vermiyor.
Alo.
Patlatmış acaba?
Geldim geldim.
Heh.
Ha tamam tamam.
Memo. Önümüzde kabak gibi düştü Memo. Vur vur.
Bas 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 bas.
Oo 133 yedi bayılmadı.
Vurdum.
Helal helal helal.
Ananı.
Ego sen onunla gel, sen onunla gel, onunla gel, onunla gel.
Avradını. Memo canım yok. Memo canım yok.
Çok zor oğlum ya.
Oy yat aşağı.
Ya bizim tekeri patlattın şerefsiz.
Canım yok. Harbi patlamış mı?
Gel şu arabayı alalım gel.
<laughs>
Evet.
Aa mermi bitti, kaçıyorlar. Lan mermi bitti, kaçma
Memo
Lan 10 tekeri
kaçma.
peşindeyim.
patlattı, 10 tekeri patlattı, 10 tekeri patlattı, tekeri patlattı, tekeri patlattı.
Aa Ego ben yedim, ben yedim.
Hayır. Memo bu arabanın tekeri yok.
Gel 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 yukarı gel, arabamız sağlam. Gel gel gel, sağlam sağlam. Al beni hemen.
Bomba mı?
Kanka bunu vurmam gerekiyor. Bomba mı attı?
Allah belanızı. Memo sus. Memo sus. Memo! Bunlar bizi fark etmedi Memo. Aa mermim bitti. Ananı avradını ya. Memo can doldur.
Dur oğlum.
Şey mermi değiştir. Memo sür sür.
Aa kiti bitmiş benim.
Yapma.
Oğlum kitsiz miydi bu? Allah ben yedim gördüm.
Aa, yedim ben.
Hayır.
Yedim yedim yedim.
Geçtim kenara, geçtim kenara, geçtim kenara.
Gel gel.
Beni kaldır, beni kaldır.
Al geldim geldim geldim.
Ah be patlatıyordu oğlum.
Beni sırtınla arabaya bindir kaçır. Ama şey canım çok gidiyor.
Ah.
Kaldı kaldı kaldı.
Bir dakika.
Oğlum çok zor ya. Mini arabalar oynamak.
Abi map müthiş olmuş bu arada.
Yok. Yok.
Olimpiyat şovunu yapmış. Memo kitin yok mu? Lootlardan kit al.
Yok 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 alacağım.
Ben kit basmam gerekiyor.
Oy! Abi haritayı yapan adama da böyle ese koymazsın ya. Bir dakika.
Oyna oyna.
Ne?
Ananı avradını.
Allah bozdak.
Hayır.
Oğlum bomba atıyorlar lan.
Bomba var mı?
Aa, bomba.
Memo! Biraz gitti Memo, ben kaldırıyorum.
Aa! Şerefsiz gel beni kaldır gel.
<laughs>
Avcı gel beni kaldır avcı gel. Çabuk çabuk kaldır. Burada kaldırman lazım.
Lan!
Ego Ego sol sol.
Aaaa! Vurdular beni.
Dedim sol diye.
Miro, Miro sendeyiz Miro. Bari sen kazan.
Hocam tek kaldım.
Ekrana çekiyorum.
Kazanacağım dur. Bekle bekle. Aa ezdi beni mal.
Sen de mi öldün?
<laughs> Ezdi beni. Ay dur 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 ölmedim dur. Paylaşıyor bekle. Avcı full tryhard oğlum. Herkesi vuruyoruz tamam mı? Abimi öldürdüler.
Hadi oğlum bari siz kazanın lan. Bak sizi bitirmedik.
Abimi öldürdüler.
Bu kıyamı unutma.
Few moments later.
Gel kaldır gel kaldır gel kaldır gel.
Avcı elini ayağına...
Oğlum kaldır diyorum sana.
Allah sizi ne yapmasın ya.
İkinci tur başlıyor. Bu sefer herkes kar 90. 3, 2, 1, 0. Ben söylemeyi unuttum. <laughs>
Bak yok oğlum, durun lan, ilk tur sıkmıyoruz.
İlk turda ateş etmek yok. Arkadaşlar bu sefer başta direksiyona ben geçtim.
Heh, şurada bakalım bir gör bakalım nasıl kolaymış mı?
Kanka bak bu kadar basit işte.
Oğlum arkadan değdirmeyin.
E tabi çözdüm benden taktiği.
Hayır hayır, ben profesyonelim. Bu arada harbiden map ne diyoruz arkadaşlar?
Tabi tabi tabi.
Çok eğlenceli olmamış mı? Bir dahaki bölümde ise dev arabalarla yapalım diyorum kanka.
Ya ben...
Küçücük küçücük evlerin arasında.
Oo, o akar bu arada.
<chuckles>
Bir dakika. Şuradan şöyle. Memo nasıl baba şoför? Ha?
Kardeşim çözdün ama çözdün. Öyle düşün hani.
Tak.
Arkanızdayız abi, geliyoruz, dikkat edin.
Ha kalkmıyor lan. Ha?
<chuckles> Bas bas gaza yat.
Uç oğlum buradan. Uç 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 uç.
Uç uç mal uç.
Bir de bana mal deme ha.
Oğlum ateş etme ya.
Aynen aynen.
<laughs>
Ha.
Sür sür.
Kanka her şey planlı, her şey.
Atla buradan.
Her şey planlı. Ben bir şarjörümü değiştireyim.
Her şey taktiksel bunlar. Bak Memo bunlarla arayı açmıyorum ki geldikleri anda koyabil diye kardeşim.
Tamam.
Tabi tabi.
Kardeşim biz her türlü koyarız biliyorsun, fark etmiyor.
Tokyo'ya girdiğimiz anda başlar.
Aha arka geliyor.
Memo hazır ol. Aa buldum taktiği Memo.
Hazırım hazırım hazırım.
Tokyo'ya girince başlıyor. Tamam. Tokyo'ya sokmuyorum ben bunları. <laughs> Ananı
Beyin bedava.
Oo.
avradını.
Biz gireriz ama kanka. Biz gireriz kanka, sıkıntı yok.
Kanka içimden geçtiler Memo. Aa!
Abi bu kaskı gitti.
Ay vurdu bana. Kaskım gitti Ego.
Memo vurman lazım senin de.
Oğlum bak bunlar kim?
Oğlum bunlar tur atmadan hile
Bunlar lan siz tur
Bunlar
yapmış lan.
atmadınız.
daha tur atmadan.
Memo vur şunları vur.
Vur lan şunu. Vur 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 vur.
Memo vur şunları.
Dursana be avcı dur. Avcı dur avcı dur avcı dur.
Memo vur şunları vur.
Ha öyle
Avcı dur. Sanki
Vur vur vur.
yersin işte.
araba yarışı yapıyoruz ya.
Vur. Lan siz sıkamazsınız.
Nane.
Sizin turunuz bitmedi.
Ego ölüyorum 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 ölüyorum.
Ya! Ben bu hileciyi bir vurdum.
Tamam tamam aşağıdayım aşağıdayım.
Geldim. Geldim Memo, sakin ol. Gayet sakin oluyoruz. Her şey kontrolümüz altında, bir tek bir sıkıntı.
Hocam kask.
Memo arabayla ilgili bir takım sıkıntılarımız olmuş olabilir orada.
<chuckles> Böyle bir şey yapmadık lan şimdiye kadar.
Ananı avradını araba geliyor Memo.
Güzel taktikmiş ama Ego ya.
Oy oy.
Ananı avradını.
Koş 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 koş.
Ananı avradını.
Aldım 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 atla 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 Ego, aldım aldım.
Lan ben yokum, ben yokum, ben yok.
Lan yanındayım, atlasana, yanındayım yanındayım, atla diyorum.
Ananı. Sen ha bu araba mı?
Kanka bir basmam lazım.
Memo. Memo.
Kenara geç kenara geç kenara geç.
Smoke at. Smoke at buraya. Memo smoke at.
Hocam ben bunu baydım.
Dur dur dur, ezecekler seni ezecekler.
Memo.
Dur şimdi smoke boş ver. Korumaya çalışıyor.
No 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 no.
Memo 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 Memo. Canım Allah Muhammed aşkına tut beni.
Ananı avradını.
Ananı avradını.
Basamıyorum.
Allah. Orada ezecekler anasını satayım, hala smoke diyor ya.
Öldük galiba Memo.
Yok ölmedik, üstümüzden uçar onlar.
Oğlum kar bayağı vuruyor he.
Ah ah.
Tamam tamam güzel güzel güzel.
Memo hiç canım yok.
Can bas can bas can bas.
İkisine de birer tane vurdum. Kokpit hemen pit stop. Dur şurada.
Space.
Yapacağın. Senin ben sıçayım.
Pit stop gel gel gel. Go. Bas. Bas. Ah.
Geldik vur.
Oğlum bir
Aa!
Öpüştürdüm seni.
sıkma, arabayı düzelteceğiz lan.
Vur artık.
Vurdum Ese.
Bir tane daha.
Eğildi. Kaçıyorlar.
Güzel taktik. Gir çık yap bak şarjörü değiştirirken.
Ananı.
Mermim bitti Memo.
Ha burada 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 solda solda bak girdim girdim girdim.
Mermim bitti Memo.
Sıkıştırdım sıkıştırdım. Diğer silah geç, diğer silah.
Mermim yok.
Diğer silah geç.
Bizim araba gitti ya.
Diğer silahı. Ananı. Ananı vuramıyorum.
Ego ben yedim ben yedim ben yedim Ego.
Memo öleceğiz. Memo araya aldılar bizi. Vurdum ölmüyorlar. Memo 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 Memo. Memo buradan aç.
Geliyorum geliyorum.
Memo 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 Memo.
Geliyorum. Hayır hayır tamam tamam easy easy easy.
Lan bizim arabaya ihtiyacımız var ya.
Tamam tamam.
Arabayı çaldım, arabayı çaldım. Arabayı çaldım ya.
Memo ben vuramıyorum oğlum.
<laughs> Bin bin bin.
Ya sen niye bu kadar kötüsün?
Ne bileyim vuramıyorum bugün. Çok zor. Sen önce git. Memo buraya bir smoke atsana.
Ay ay.
Tamam. Atla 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 atla.
Oğlum çok yamuk yumuk sürüyorsun ya.
Tamam artık tamam çözdüm şimdi sistemi. Tamam mermim de var artık.
İnşallah.
Rahatta kal izle babayı.
Sen lan bunlar he.
Bilmiyorum kanka bunlar.
Sağdan ses geliyor.
Nerede oğlum bunlar?
Kanka millet tur attı bize.
Hadi.
Neredesiniz lan abi?
Biz Tokyo'ya giriyoruz şimdi.
Toki'ye mi giriyorsunuz? Biz Toki'ye
Ha.
Evet evet.
girdik oğlum şimdi.
Şimdi arkanızdayız.
Yalancı. Ya yalanlarını.
Allah aşkına.
Oğlum biz 3. turdayız.
O vurdum. Bir daha vurdum.
Hadi hadi.
Hocam ben birini baydım.
Ulan bir daha vurdum.
Buna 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 buna.
Adam.
Bunu kaldırana vurmayak la.
Ya bırak kaldırmasınlar ya.
Tamam tamam.
Memo bunların canı çok az.
Sıkıştırdım sıkıştırdım.
Aa!
Tamam güzel.
Hadi hadi.
Devam et.
Oğlum arabaya çarpıyor.
Ya.
Kanka arabanın her yeri kapalı, vuracak açım. Ha buradan neresine vurayım ben kanka?
Dur ayarlıyoruz şimdi. Tamam ayarladım, vur. Vur yanındayız yanındayız, vur şunu.
Kanka ben öbürüne vurdum. Vurulmuyor, vurulmuyor.
<laughs> Ya vur vur vur.
Bakayım lan.
Vallahi vurulmuyor.
Ne olur vur artık ne olur.
Allah belanı versin vurulmuyor kanka. Yemin ederim vurulmuyor.
Tamam tekerini patladı o zaman.
Çıldıracağım, çok zor.
Hocam birinin kaskına ben patlattım. Öldürdüm hocam.
Oy koydum kanka. <laughs>
Oy.
Oy oy buna bir taneydi.
Tamam güzel.
Oğlum bunun arkadaşı yok. Ne olmuş bunun arabası da boş.
Bunun arkadaşı nerede?
Bırakmış kaçmış.
Onu vuralım ya, onu vuralım. Aa canım çok az.
Memo Memo yakala yakala. Miraçları yakala. Hadi oğlum.
Hocam böyle her kaldırana biz bırakacaksak o yandık.
Hadi Memo.
Boş mu? Boş bu.
Bu boş, bu boş.
Kit basacağım, dursana, kit basacağım dur.
Oğlum bu arabanın altı çarpıyor ya.
Dur o kit. Kit basarken yakala Memo. Aa Memo Memo geliyor geliyor, bir tanesi geliyor.
Sür direkt, sür direkt.
Memo dur burada.
Tamam.
Gel.
Dur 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 vuracağım dur. Ne yapıyorsun lan?
Araba geliyor, hazır ol.
<laughs> Bitti.
Memo! Oğlum bir ES bir body vurdum.
Oy bir daha vurdum, bir daha vurdum, bir daha vurdum.
Oy!
Havada vurdum.
Aa ben...
Kanka biz var ya, biz yırttık milleti.
Onu da vurdum.
Hadi. Memo! Senin ben eline ayağına...
Mermim bitti. Mermim bitti. Tamam gel aldı arkadaşını
Kaldırıyorum seni,
Vurmama gerekiyor.
aldım. Gel gel gel.
kaldırıyorum seni.
Gel gel gel.
Ne yapıyoruz lan?
Ananı. Avradını.
Yani arabaya bindiler.
Memo alır mıyım?
Hadi.
Hayır.
Al hadi al hadi.
Aa! Kaldıramıyorum.
Beni al, beni al lan, ne olur al. Ne olur al.
Lan kaskım yok.
Beyler beyler anlaşalım. Öndeki araba alın gidin. Alın gidin.
Birini baydım.
Tamam alın gidin.
<laughs>
Alın gidin. Cam basın.
Dur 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 dur.
Ananı. Memo. Memo.
Bir dur da vurayım lan. Aa vurdum.
Oy!
Ay yavrum. Çok iyisin be oğlum.
Memo.
Abi kaç kilim var lan?
43.
Nasıl lan? <laughs>
Sıkıştırdım, sıkıştırdım.
Kanka bunlar bu kadar yakından vurulmuyor.
Abi uzaktan vur.
Şu anda da göremiyorum ki.
Tamam kaçtı o. Aa, yanımız var, yanımız var, yanımız var, yanımız var.
Aa! Tekerini alacağım. Onun avradını.
<laughs>
Hayır! Ay sıçayım ya. Arkadaşlar son tura geçiyoruz. 2'de 0 gidiyoruz Memo. İlk defa kaybediyoruz. Bas bu arada. Like atmadıysan hemen like tuşuna basıyorsun. Hiç onu geciktirdiğini görmeyeyim bile. Bir de hala abone değilsen abone olmayı unutma çünkü.
Lan.
Hocam o yeşil.
Abi bizdik biliyor musun?
Arkaya bak, arkaya bak.
Şerefsize bak. Aa arka sıkışmış. Ha ne diyordum?
Arkaya.
Bu sene içerisinde 3 milyon olma gibi çok zor bir planımız var. 3 milyon olmak için desteği çok önemli. Abone olmayı unutmuyorsun. Şimdi 3. turda çok daha dikkatli oynayacağız Memo. Her şey full focus, full tryhard kardeşim, tamam mı? Bunlar yamyam olmuş biz görmeyeli ya.
Tamam basıyorum.
Helal oğlum.
Oğlum burada ölüm... Oğlum arabanızı niye çeviriyorsunuz ya?
Çok iyisin Memo.
Arabamı niye çeviriyorsun lan abi? Tamam şaka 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 şaka.
Lan. Sus lan, <laughs> vururum kafa.
Şaka yaptım, kaskımı niye alıyorsun?
<laughs> Lan gidin
Kaskım gitti ya.
Öyle taklaya getiririm işte.
şuradan.
Savaş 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 serbest lan.
İlk nasıl serbest saçma ama.
Abi. Serbest. Bu tur serbest.
Hayır.
Bu tur böyleymiş.
Ağzına sıçayım senin. Bir canım kaldı.
<laughs>
Memo dur, fren yap.
Ananı. Avcı kaç, avcı bizi vuracaklar avcı.
Alıyorum tekerini Memo.
Avcı kaç kaç. Ha, alma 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 ya.
Al al al.
Alıyorum tekerini Memo.
Aldı gene ya. Şerefsiz ya.
<laughs>
Abi zaten zor gidiyoruz ayak üstünde ya.
Hop selamun aleyküm.
Bas bas.
Memo hadi tekerini alıyorum.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Al kardeşim kalsın.
Bir dakika.
Abicim bak bana bir dur abi.
Abicim beni bir bırak.
Hadi lan.
Bir dur abi.
Hadi be oğlum ya. Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz sen diğerlerinden farklısın.
Bir dur abi.
Bu vuruş senin için. Aa ölmedi, vurdum.
Oha.
Oo!
<laughs>
Ha! Yat lan aşağı.
Ne uçtuk lan?
Bu vuruş sizin için buraya kadar izleyenler.
Ananı. Al beni al.
Miro yat aşağı yazın. Yorumlara Miro yat aşağı yazın.
Özür dilerim.
Hemen kalp atacağım. Her birinize kalp atacağım, söz veriyorum. Memo burada neler yaşanmış? Bir yaşanmışlık var kardeşim burada.
Kanka bunlar ne ara öldünüz siz?
Memo arabaya mı geçsek, sığacağım mı? Ha. Hemen üstümüzde bir araba var ha.
Girdik girdik. Kedi gibi kanka, kafası girdim giriyor.
Bana kask versene ya.
Kanka neredeler? Bir dakika, nerede oğlum bunlar? Her yerde araba sesi geliyor.
Oğlum üstümüzde var birileri, sıkıyor birileri ama.
Memo seni
Ufak
Oğlum go let's go.
süreceğin arabaya da sokayım ya.
Kask kask kask.
Ufak bir sıkıntı. Niye?
Önündeyiz de niye farkı açmayalım? Tur bindirmeyelim.
Oğlum tabanca kullanmayın lan. Kar 98.
Tabanca yok lan. Vurdum bir tane.
Ay çok garip kanka.
Selamun aleyküm.
Ay vuruşa bak.
7.
Ulan nasıl ölmedi oradan?
7 bir tane daha.
Of ne döndük.
Ah.
Kanka dur burada vuracağım hepsini.
Allah.
Memo.
Tamam iyiyiz.
Hadi be.
Çok yedim. Kaç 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 kaç.
Vurdum buna da. Bir daha vurdum.
Tamam iyiyiz iyiyiz.
Kaç tane vuracağım?
Hop selamun
Oğlum bu daha ne kadar vurayım?
Allah.
aleyküm. O kimdi bizi atlarken arkadan bize vuran?
Devam et devam devam devam.
Memo. Lan tabanca yok.
Ego lan tabancayla sıkıyor.
Aa!
Aa ne oldu?
Ne oldu lan? Bomba mı?
Daha kötü olduk.
Vurdum hocam.
Memo bomba var burada.
Ego ananı avradını.
Bas bas bas. Bitirek şunu bitirek bitirek.
Sen baga girdim deme.
Baga girdim ben.
Yemin etsene.
Vallahi ben buradan nasıl çıkacağım?
Ben neredeyim? Bir dakika, ateş kes, ateş kes. Bug oldu, ateş kes. Birader arabayı bir dakika alabilir miyim?
Arabaya geçsene şuraya.
Şu arabadan bir insene. Memo dur. Dur lan sıkma.
Abi nasıl sarıyor mu ölüm yarışı?
Oğlum biz bug... Sen öldün mü?
Öldüm abi.
Abi iyi oyuncu olanlar ölmüyor gördüğün gibi.
Abi iki tane ölüyorsunuz lan. <laughs>
<laughs> Memo hadi lan.
Yok çıkmıyor.
Hadi oğlum. Bayılsan sırtlasam şunu gelsene şunu baysanıza bir.
Aa, olur olur.
Şuradaki baysanıza.
Dur patlatayım ben kendime. Dur dur. Kendim patlatayım.
Yo bayarlar bayarlar.
Tamam hadi bayın beni. Bir tane daha. Al bakayım beni.
Gel lan. Aa. Selamun aleyküm.
Aldın aldın. Oh.
Tamam bir dakika bir dakika hallettim.
<laughs> Sal sal sal.
Oğlum bu nasıl bir bug'a girmek baba?
Tamam. Oğlum bizim araba niye havaya uçtu burada ya?
Biz neler yaşadık orada. Abi ben anlamadım bak. Kanka oyunu kazanmayalım diye bütün ihanetler yapılıyor arkadaşlar. Bir saniye biz bug'dan yere çıktık da.
Benim de yeleğim yok zaten sizin yüzünüzden.
Oy! Arkam var! Memo!
Ego buradan çıkalım çıkalım çıkalım, boş ver arkayı.
Vurdum ona bir tane daha. Memo canım yok.
Bak bir push halen tabancayla sıkıyor. O puştu yakalarsın.
Memo canım yok. O tabancalıyı bir yakalarsam.
Selamun aleyküm kardeşim.
Helal. Helal oğlum.
Al şunu. Arka geldi dikkat et.
Memo canım yok.
Tamam.
Aa! Ya Görkem!
Allah.
Bırak şu tabancayı. Gel gel Memo.
Gel.
Arkadaşlar kazanmayalım diye hem boyunun bütün bug'ları bize oluyor. Hem tabancayla sıkıyorlar.
Allah. Ego araba değişikliği.
Ne oldu lan? Ananı avradını. Hadi Memo geliyor.
Aa tuzak kurmuş Ego.
Ananı avradını.
Ego tuzak kurmuş. Önümüzü kestiler.
Memo dikkat. Kanka. Memo canım çok az. Pit stop, pit stop, pit stop.
Ay. Tamam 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 tamam.
Bir dakika.
Bas. İn bas, ben döndürüyorum.
Sen döndür arabayı. Toprağa gel oğlum. Aa!
Aa buraya geldi Ego. <laughs>
Şerefsizler. Gidin lan buradan. Baba bunlar beni her seferinde nasıl vuruyor oğlum? Ben niye vuramıyorum kimseyi?
Allah'tan çok canı gitmedi ha.
Abi ben niye vuramıyorum kimseyi?
Tamam.
Bir dakika enerji içeceği içeceğim. Ben buradan aşağı atlasana.
Nerede?
Sağda sağda.
Ha.
Sağda sağda. Tam üstlerine. Yavaş atla yavaş atla çok uçarız. Aa taklatmayalım. Tamam çok iyi. Bas. Bas bas yakaladık.
Biz dördüncü turdayız bu arada.
Aa Memo.
Yolda yolda yolda.
Hayır. Ananın kiymiş kanka. Nasıl vurdun yine beni? Vurdum Erse.
Allah beni vurdu.
Baydım.
Helal.
Onu da vurdum. Tamam.
Helal helal sonunda oh.
Çok iyiyiz kanka, çok iyiyiz. Tamam açıldım açıldım açıldım. Abi benim düzelmem için şerefsizlik olması gerekiyormuş. Memo senin süreceğin arabaya ben oturayım ya.
Allah. Arabayı da bırakmışlar yolun ortasında.
Nerede bunlar?
Kanka galiba Furide'ler. Biz orada bir ufak bir hata yapmış oluruz.
Bence altımızda biri kanka.
<laughs>
Altımız geliyor kanka.
Değil mi burada?
Bekle burada. Geç yana. Nerede bunlar?
<laughs> Hadi lan. <laughs> Ha gel gel gel.
Aha. Koydum bir tane. Bir daha koydum.
Helal.
Kaçıyor. Kaçırma Memo. Vurdum.
Vurdum.
Sırtlamasına izin verme. Bitirdim bunu.
Al gitti arada.
Yeni kurbanlar geldi.
Bacağından vurdum. Bacağından vurdum.
Ona da vurdum. HS'li.
Şarjör, şarjör.
Bir canı var Memo.
Vurdum, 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 vurdum.
Helal. Vurdum. Memo mermim yok.
Oo vurdum arabayı.
Aa!
Onu da vurdum, onu da vurdum.
Helal oğlum, çok iyisin ya. Aa canım çok az onun. Memo ona denemiyorum.
Allah geçti Ego biri.
Bunu vurdum ama. Memo yeni araba geldi.
Bu geçti. Bunu da vurdum. Arabayı mı al? Arabamı al. Ego beni kaçırıyor. Ego beni kaçırıyor.
Hayır!
Ego.
Memo gitme. Bir saniye.
Eh nane yemedim şimdi sen.
Oğlum hangisini vurmalıyım? Karar veremedim Memo.
Ya yine arabaya geç vurdum.
Aa! Birine HS'li.
Hop bu da vur gitti.
Memo bunun canı çok az.
Bu da vurdum. Ego, Ego ben yedim.
Hayır!
Ego ben yedim. Ego ben yedim.
Gel bana, gel bana, bana gel.
Gidiyorum, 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 gidiyorum.
Aa! Aa!
Ego arabadan inme, arabadan inme sen, arabadan inme.
Aa! Memo bana gel.
Oğlum ben orada yok ettim var ya.
Bir saniye. Kanka çok iyiyiz. <laughs> Discord'da ekran vereyim. Discord'da görsün. Ananı avradını. Memo. Geldiler.
Kanka bir kasmas bir şey alalım şuradan.
Bir saniye.
Geldi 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 Ego.
Memo vur. Vurdum bir. Vurdum iki.
Vurdum.
Helal. Hadi.
Şoför.
Mermi yok kanka bende. Bende mermi yok.
Vurdum.
Vurdum. Bir tane daha vur. Sıkıştı o. Lan bir canı var Miro.
Vurdum.
Ay Memo. Miro. Ah lan Miro. Ah lan kardeşim.
Allah.
Yok, Neymar yok.
Memo bas bas.
Kötü o, kötü o.
Memo bende yelek yok lan. Dur şuradan belki yelek bulurum.
Al da.
Aha buldum bir tane.
Çıkmıyor.
Çıkan var mı? Çıkmışını alalım.
Aynen aynen. Ben de bir kask aldım şuradan.
Gel gel. Kaç kişi kaldı? Az kişi kaldı ha. Memo.
Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum siz var ya.
Memo bak bak.
Karaktersizler ya.
<laughs> Memo.
Lan vursaydım ne olurdu ha. Hop. Hoppa. Selamünaleyküm.
Vurman lazım.
Vurdum.
Helal.
Ego şarjör değiştiriyor. <laughs>
Altımda lan.
Altında altında.
Vurdum bir tane. Bir daha vurdum. Memo vur.
Ez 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 geliyor.
Ezemiyorum.
<laughs> Arabaya bindi adam.
Vur.
<laughs> Ya, seni bana niye girdin?
Memo senin yapacağın.
Bana niye girdin?
Lan arabada değilken sıkamazsın. Arabama bin yiyorsa öyle sık.
Ha, aynen.
Ah, ananı bindi lan. Ha.
<laughs> Ya
<laughs>
<laughs> Oğlum
abi
Ben koltuk değiştir
tam tersini
abi.
sanıyordum.
yapacaktın.
Evet tam tersini yapacaktım, kandıracaktım. Git lan.
Atla atla atla. Beraber mi?
Geldim geldim. Sen gel sen gel sen gel. Arkadaşlar kazanmak için her türlü piçlik mübahtır.
Karaktersizsin.
Ha, hiç de öyle bir şey yok yani. O hakkımızla oynuyoruz yani.
Abi bu turda geri geri gidiyoruz diye biliyorum, doğru mu?
Evet evet. Son tur ya bu.
Hocam.
<laughs>
<laughs> Es var ya.
<laughs> Memo biz... Aa!
Aha.
Kafa kafaya Memo. Şoförü vurma, diğerini vur.
Hop.
Helal oğlum. Ananı.
Allah gökten.
Avradını. Hey! Memo. Abi bunlar ne yapıyor lan?
Atla da kaçır.
Siz niye arabadan indiniz lan?
Şov yapıyor abi. Vurdular ya.
Oha canı çok gidiyor.
Bunlarla biz 1 vs 1 mi kaldık?
Yo bir kişi de tek var.
Öldüm öldüm, çok tut öldüm.
İndiremiyorum.
İndim indim, öteki tarafa öteki tarafa öteki tarafa.
Salak. Salak. Bir dakika, onlar geri gitti. Geri gitti onlar.
Hile, hile.
Biz hiç geri gitmeyiz ki.
Hile yapıyorlar.
<laughs>
Yok.
Memo kal öyle. Neredesiniz lan korkaklar?
Hadi oğlum gelsenize.
Biz Fury'deyiz.
Hadi oğlum gelsenize.
Memo kal öyle. Hiç bozma, tamam mı?
Ne yapıyorsun sen?
Bekle. Aa! Memo! Şimdi!
Ne şimdi?
Geldiler.
Lan oğlum <laughs> şimdi ne yapacaksın ki?
Vursana! Adamın eğimini bana doğrulttun, vurdum enseyi.
Diğerini de ben vurdum.
Ah!
Bir tane daha vurdum. E hadi.
Hadi!
Nasıl kaçıyor bak. Oğlum arkadaşını bırakma lan.
Hadi! Wow!
Oy oha.
Ne? Karbon mu attım ben? Ha yok lan.
Yo yo, sürüyor sürüyor hala.
Diğeri ölmüş. Oğlum. İnanılmaz olacaktı karbon atsaydım. Memo bu tek kaldı. Biraderim. Bin arabaya da ateş et delikanlı gibi.
Gel gel ben ona.
Bin onu. Ah. Vurdum ense Memo.
O.
Lan ne oldu?
Bir ense daha vurdum.
İçinden geçtim adam.
O.
Bak bu da tabancayla sıkıyor.
Bir tane daha vurdum.
Hileci.
Oha çok iyi oynadı.
<laughs> Tabanca çekti ama yine vurmayı başladı. Abi benim tam eğimim oturmaya başlamıştı. Tur bitti ya. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Başka videoda tekrar görüşürüz. Kendine iyi davranın. Bye bye.